siperlere dayandık gün doğdu hep uyandık siperlere dayandık bağımsızlık kuruna da alkanlara boyandık bağımsızlık kuruna gelin yurdumuz faşist olmuş vurun kardeşler vurun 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 yüreğimizin derinliklerine kök salmış bir çınardır kavgamız ummana ulaşmak için coş. İşte bir sabah uyandığımda Ciao bella ciao bella ciao bella ciao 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 elleri bağlanmış buldum yurdumu her yanı işgal altında elleri bağlanmış buldum yurdumu her yanı partizan beni de götür Çav bella çav bella çav bella çav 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 beni de götür Davarınıza dayanamam tutsaklığa Beni de götür davarınıza dayanamam tutsaklığa Eğer ölürsem ben partizanca Ciao bella ciao bella ciao bella ciao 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 sen gömelisin ellerinle beni ellerinle toprağıma sen gömelisin ellerinle beni ellerinle toprağıma güneş doğacak açacak çiçek ciao bella ciao bella ciao bella ciao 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 gelip geçenler diyecek merhaba merhaba ey güzel çiçek Gelip geçenler diyecek merhaba Merhaba ey güzel çiçek Gelip geçenler diyecek merhaba Merhaba ey güzel